Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kızı Merve Sefa Likoğlu'nun skandal görüntüleri ortaya çıktı. Diyanet görevlilerini sıraya dizip sorguya çekmiş. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kızı Merve Sefa Likoğlu'nun Diyanet görevlilerini sıraya dizip sorguya çektiği görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Aldığı yüksek bütçeler ile diğer bakanlıkları geride bırakan, milli bayramlarda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anmayan ve bünyesinde bulunan lüks araçlar ile gündemden düşmeyen Diyanet'te skandallar bitmiyor. Ali Erbaş'ın kızı görevlileri sorguya çekti. Gerçek Gündem'den Filiz Gazi'nin haberine göre, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın Düzce'de vaizlik yapan kızı Merve Sefa Likoğlu'nun Diyanet görevlilerini sıraya dizip sorguya çekmesi tepki çekti. Sosyal medya hesabında Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsü yazan Likoğlu'nun paylaştığı bir videoda, Diyanet görevlilerini tek sıra karşısına dizip briefing aldığı görülüyor. Diyanet personeli bölgede nasıl çalışıyor diye paylaşılan videoda, Diyanet görevlileri Merve Sefa Likoğlu'nun sorularını yanıtlayıp bilgi veriyor. Bu esnalarda Diyanet görevlilerinin tek sıra halinde, el pençe divan durmaları, karşılarında denetime gelmiş bir kamu görevlisi olduğu izlenimini veriyor. Merve Safa Erbaş'ın geçmiş yıllarda FETÖ lideri Fethullah Gülen'e sempati duyduğunu gösteren tweetleri de gündem olmuştu. Erkek çocuk için fetva, bol giydirin. Likoğlu, sosyal medya hesabı üzerinden verdiği fetvalar arasında bir takipçisinin, tesettür konusunda erkek çocuğumuza ne öğretmeliyiz sorusuna şöyle yanıt veriyor. Erkeğin tesettürü bol giyimdir. Elhamdülillah talep arttıkça arz da arttı. Az öz alıp şık kıyafetler bulabiliriz. Talep arttıkça fiyatlar düşecektir. Likoğlu, sizi gören kaç kilo olduğunuzu anlamasın. Erbaş'ın kızı Likoğlu'nun, tesettürün temel ilkelerini, şartlarını, olmazsa olmazlarını yazar mısınız sorusuna ise verdiği yanıt şu oluyor. Kumaş içi göstermeyecek şekilde sık dokuma olacak. Bizi gören kişi kaç kilo olduğumuzu net seçemeyecek. Fakat 75 kilogram bir hanım en uygun olan tesettürü sağlasa da 70 ila 80 kilogram görünür. Bunun önünde duramayız. Rahmetli M. Erkal Hoca Efendi bizi güldürmek için, kızım 4 çıtayı çakın, üstüne çarşaf atın, elinize bir makas alıp içine girin, kafanızı çıkartacak bir delik yapın, çıtayı tuta tuta yürüyün, yeter artık illallah ettim ben bu kadınların tesettürünü konuşmaktan, az da erkeklerin tesettürünü konuşalım, derdi. Nur içinde yatsın. Bol kıyafet, bol başörtü. Tamam. Yardımlar yavaşladı, yavaşlamadı, beni ilgilendirmez, ben yavaşlatmıyorum. Merve Safa Erbaş Likoğlu'nun eşi Muhammed Likoğlu, Yeni Şafak Genel Yayın Yönetmeni Hüseyin Likoğlu'nun kardeşi. Muhammed Likoğlu, Düzce Çilimli'de ilçe müftülüğü görevini yürütüyor. Bir neden bu olsa gerek, Merve Safa Likoğlu, Çilimli'de de Diyanet adına hareket ediyor. Misyonu için, Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsü, diyen Likoğlu başka bir videoda kendinden emin bir şekilde, tam yetki verilmiş biri kamu görevlisi gibi Diyanet Vakfı adına Çilimli şubesine para yardımı çağrısında bulunuyor.
Likoğlu, çadır kent çadır kent gezdim. İhtiyaç listesi hazırladım. Hocam, böyle yardımlar yavaşladı mı? Yavaşladı ya da yavaşlamadı. Beni ilgilendirmez. Ben yavaşlatmıyorum, diyerek şunları söylüyor. Bölgeye yardımlarınızı iletmeye devam ediyoruz. Yeni ihtiyaçları açıklıyorum, penye bluz, namaz eteği. Çadır kent çadır kent dolaştım. Orada bizim her bir çadır kentte görevli hoca hanımlarımız var, onlarla konuştum, en çok size ne soruyorlar dedim. Bir liste hazırladım, bone çıkmıştı mesela. Hemen bir paramız vardı, bir yerden gelen. Hemen onu alıp gönderdik. Şimdi de namaz eteği ve bluz göndermek istiyoruz. Hani annelerimiz giyer ya, penye bluz deriz ona. O herkes için şu an ihtiyaç haline geldi. Namaz eteği de aynı şekilde. Böyle bir hayır yapalım dedik. Yardımlarınızı bekliyoruz. Hocam, böyle yardımlar yavaşladı mı? Yavaşladı ya da yavaşlamadı. Beni ilgilendirmez. Ben yavaşlatmıyorum. 3 lira, 5 lira, 10 lira. Hatta mesela kenarda köşede hesabınızda para kalmış, 5 lirayı bekliyoruz. Biz yardımların böyle çoğaldığını düşünüyoruz. Çok kocaman bir milletiz biz. Sadece Türkiye dışında yaşayan insanlarımız da çok yardımsever. Çok küçük desteklerle çok büyük işler yapabiliyoruz. Allah razı olsun bizi aracı kıldığınız için, Türkiye Diyanet Vakfı Çilimli Şubesiyiz, teşekkür ederiz.